İleride olmak istiyorsanız herkesten önce yola çıkar. Akıntıya ayak uydurmak yerine kendinize yeni bir yol çizersiniz. En iyilerle işbirliği yapar, sizinle yola çıkanların gücü, güveni olursunuz. Her güne taptaze uyanır, sıcak bir gülümsemeyle yaşanan her anın lezzetini artırırsınız. Kalplere dokunmayı bildiğiniz kadar temas etmeden korumayı da bilirsiniz. Mesleğin kadını erkeği olmaz diyerek ön yargıları aşarsınız. 1923'te Cumhuriyetimizin kuruluşuyla Türkiye'de çıktığınız bu yollarda kalitenizin verdiği güvenle hep ileride olursunuz. Shell, hep ileride.